Arkadaşlar bugün sizlerle e, kötü bir haber söyleyeceğim. Kötü bir haber söyleyeceğim arkadaşlar. Ameliyat olacağım biraz sonra. Ameliyat olacağım. Olacağım arkadaşlar. Amına koyacağım ha. Çok tırsıyorum amına koyayım. Ameliyat olacağım. Ne, ne yapacağım bilmiyorum ha. Yani ameliyat olacağım. Yani oradan da geçmiş olsun diyerseniz İnşallah diyerseniz sizlerle çok sevinirim. Hmm. E, ne oldu diyorsanız, yani demiyorsanız da yani söyleyeyim yine de. E, bacak bacağım kırıldı. Şöyle yordum kırıldı. Şu anda bacağımın yarısı yok. Göstermek istemiyorum. Ameliyat yapacaklar. O bölümü çekebilirim ama doktor dedi ki kamerayı çek çekemezsiniz. Ben çekecektim yoksa dedi ki çekilmez. Yani şey dağıtılmaz, ondan anlayacak. Bir ara vereceğim, bir kimseyle konuşuyorum ben. Ha arkadaşlar devam ediyorum. Yani bir doktorla konuştum. Doktor dedi ki hızlı gel. Ee, hızlı işte annem ne doktor amına koyayım. Evdeyiz evde. Annem dedi ki hızlı gel, gidiyoruz hastaneye. Çok tırsıyorum. Abi çok tırsıyorum ya. O tekrar unutmayın.